Merhaba hocam.
Selam abi.
Bugün insan doğası üzerine konuşacağız. İnsan doğası üzerine çok fazla seçenek olmayan bir konu gibi geliyor bana. Çünkü genelde hem stoacılıkta hem şu anki liberal ekonomide e, insan doğasının rasyonel olduğuna dair bir ön kabul var. Fakat bu konuda biraz şüphelerim var. O yüzden seninle konuşmak istedim. İnsan doğası ne anlama geliyor?
Entelektüel ortamda genelde insan doğasını rasyonel olarak nitelendiriyorlar. Liberal ekonomi insan doğasını rasyonel olarak ele alıyor, Aristo öyle ele alıyor, Huxley öyle, Descartes öyle ele alıyor. Ama genel kanı, yaygın kanı gerçekten insanın rasyonel hayvan olduğu yönünde mi? Pek değil. Günlük kullanımda da böyle değil. Günlük kullanımda daha çok insanın biyolojik bir varlık oluşu üzerine temelleniyor. Ve bu, bu şey insanın doğasına uygun değil dediğimizde çoğu zaman atıf yapılan şey insan biyolojisi, biyolojik içgüdüleri, psikolojiden elde edilen veriler, yapılan deneyler vesaire sürekli buna atıfta bulunuyor. Veganizm insan doğasına uygun değil derken hiç kimse şeyi kastetmiyor. Veganizm rasyonel değili kastetmiyor. Veganizm insanın biyolojisine uygun değili kastediyorlar. İnsanın doğası öfkeyi içine alır, insan doğası öfkeyi barındırır, insan doğası saldırgandır, insan doğası bencildir gibi çok sayıda kavramsallaştırma da biyolojiyi temel alıyor. Bu yüzden insan doğası rasyonel mi değil mi tartışmasında genel kanı insan doğasının biyolojik içgüdülerinden ibaret olduğu yönünde ve ben biraz aslında bunu eleştirmek istiyorum. Ama senin söylediğin şey de entelektüel camiada daha çok bilinen kısım. İnsan doğası rasyoneldir. Rasyonel hayvandır insan. Gerçekten böyle mi? Emin değilim. Benim kanaatim evet insanın rasyonel bir hayvan olduğu yönünde ama bunu birazdan açarız. Öncelikle neden buna nasıl karşı çıkılabilir hakkında konuşalım.
Yani insan doğası neden rasyonel değildir mi konuşalım?
Rasyonel değildir diyenler neyi iddia ediyor? Neden bu şekilde ifade ediyor? Sutherland diye bir tane adam var. İrrasyonel diye kitap yazıyor ve dört dörtlük. O da insanın aslında bilişsel çarpıtmalarla, çok sayıda bilişsel önyargıyla, zihnimizde evrimsel kısa yollarla doğduğumuzu iddia ediyor ve buna dair elimizde çok kanıt var. Aslında insan akıl yürüten, o akıl yürütmelerle artı eksi hesabı yapan, daha sonra artısı yüksek olanı tercih eden değil de daha ziyade zihinsel kısa yollarla hareket eden, çok sayıda önyargıyla doğan, zamanında hayatta kalmamızı sağlayan donanımlarla doğuyor ve çok sayıda irrasyonel davranışta bulunmamızın sebebi de biraz bu. Aslında zihnimizde daha bulunabilir olanı daha doğru buluyoruz. Ya mesela sana şöyle bir soru sorayım. Bu deney bilindik bir deney ama bir psikoloji deneyi için bir insana öldürücü şok verir misin? Elektrik şoku verir misin diye sorsam rasyonel zihin bana ne der?
Vermem.
Ama insanlar veriyor. Neden? Çünkü bir üst otorite tarafından denetlendiği takdirde öldürücü şok vermekle ilgili bir problem olmadığını düşünüyorlar. Nitekim aynı irrasyonel dürtü Zamanında insanların teker teker gaz odalarında insanları yakmasıyla da sonuçlandı. Ama bu benim sorumluluğumda değil, benim üstümde insanlar var deyip sorumluluğu atmalarına sebep oldu. Bu rasyonel bir düşünce değil. Gerçekten akıl düzleminde konuştuğumuzda böyle cevap veriyoruz ama durum farklı. Veya insanları algılayışımız da o kadar rasyonel değil. Hale etkisi ve şeytan etkisi diye farklı etkiler var psikoloji literatüründe. Birine dair ilk izlenimlerin iyi ise daha sonra olumsuz diye nitelendirilen özellikleri iyi algılamaya başlıyorsun. Örneğin başta kişinin güzel olduğunu düşündüysen huysuz gibi gözüken özelliklerini huysuz değil de daha işte böyle şey asi falan tatlı bir asilik olarak yorumlamaya başlıyorsun. Ama aynı kişi çirkin olsaydı bu sefer uyumsuz olarak nitelendirmeye başlayacaktın. Neden? Çünkü senin ilk izlenimin ondan sonraki davranışlarını yorumlayışını değiştirdi. Bu rasyonel bir süreç değil. Aslında zihnimiz buna benzeyen binlerce irrasyonel kısa yolla, irrasyonel düşünme kalıplarıyla dolu ve insana bu haliyle rasyonel demek, aklını kullanarak hareket ediyor demek çok makul gözükmüyor. Daha ziyade biyolojik dürtülerimiz ve içgüdülerimizle hareket ediyoruz gibi gözüküyor çünkü. Hmm.
Neden bütün filozoflar ya da bütün felsefe ekolleri bu işe insan doğası rasyoneldir diyerek başlıyor?
Buna gelelim, buna gelelim. Ama öncelikle bu yaklaşımın, insanın biyolojik içgüdülerine dair yaklaşımının hatalı bir paradigmadan kaynaklandığını açsam güzel olabilir. Çünkü çok fazla indirgemeci bir yaklaşım sergiliyor. Evet, rasyoneliteye geleceğim. Neden filozoflar bundan bahsediyor, buna da geleceğim. Ama insanı sanki salt biyolojiden ibaretmiş gibi değerlendirmek bir hata. Ve bunu neredeyse herkes yapıyor. Twitter'a biraz girince herkesin bu hataya düştüğünü göreceksin. Red Pill'ciler mesela. İnsan doğası şöyledir, erkeğin doğası çok sayıda kadınla birlikte olmaktır, kadının doğası aldatmaktır falan diye evrimsel psikoloji yaptığını, evrimsel biyoloji yaptığını düşünerek aslında çok sayıda safsataya düşen yaklaşımlarla dolu. Buradaki as- asıl sıkıntı şu: İnsanın doğasını biyolojiye indirgemek. Bu niye sıkıntı? Çünkü biyolojinin yanında psikoloji ve kültür gibi iki farklı bileşen var ve biyoloji, psikoloji, kültür birbirlerini besleyen, birbirini değiştiren mekanizmalar. Aslında insanı eğer anlayacaksak kültüründen bağımsız, psikolojisinden bağımsız analiz edemeyiz.
Yani şey mi diyorsun? Mesela bizim doğamızda şekere bağımlı olma gibi bir mekanizma var.
Hı hı.
Ben şimdi baklava yersem, yarın da baklava yersem insülin direncim buna göre aslında şekil alacak. Bir noktada benim doğam sürekli şeker tüketimine geçecek. Ve bu senin dediğin gibi biyoloji indirmenin hatasını mı gösteriyor aslında?
Aslında bu bizim biyolojik eğilimimizi açıklıyor. Ama bir de senin içinde bulunduğun kültür de senin davranışını etkiliyor ya.
Hı hı.
Mesela sen sporcu bir aileye doğduysan senin biyolojin her ne kadar şekere gitme eğiliminde olsa da buna dair bilişsel mekanizmaların seni durdurmaya yönelik hareket edebilecek. Çünkü çok başat bir mevzu kültür. Hangi kültüre doğduğun senin inançlarını, davranışlarını, alışkanlıklarını, karakterini değiştiriyor ve şekillendiriyor. Ve insanın toplumsal bir varlık olduğunu çoğu zaman es geçiyoruz. Yani şeyi es geçmeyelim. İnsanın şekere olan eğilimini es geçmeyelim. Bu gerçekten bizim biyolojik bir dürtümüz. Ama bundan ibaret değiliz. Bir de diğer mekanizmalar var.
Ve bunlar birbirini şekillendiren şeyler diyorum.
Anladım. Yani bedenimiz bir makine, bu biyolojik yasalara tabi. Ama bir de bunun üstünde bir zihnimiz var gelişmiş olan. Ve bu zihinde sen biraz bağlı gibi söyledin ama sanırım biraz daha üstte. Yani yöneten konumda zihnimiz.
Şimdi zihnin yönetimiyle kültürel faktörlerin zihni şekillendirmesi birbirinden farklı. Daha çok zihin çünkü üçüncü bir boyutta hem kültürü hem psikolojiyi hem de biyolojiyi yöneten bir mekanizma. Ve bu açıdan ben rasyoneliteyi insan doğası olarak nitelendireceğim ama buraya da geleceğiz. Şimdi önce şu üçlü sistemi anlayalım istiyorum. Biyoloji, kültür, psikoloji. Aslında biyolojiden ibaret değiliz derken şunu kastediyorum. Biyoloji evet kültürü etkiliyor. Bu biyolojinin mesela kültürü şekillendirmesine dair güzel bir örnek kıskançlık mevzusundan geliyor. Örneğin kadınlar daha çok duygusal açıdan kıskançken erkekler cinsel açıdan kıskançlar. Çünkü kadının bebeğin sahibi olduğu belli ama erkek için böyle bir garantör yok ya.
Yani bebeğin babasının kim olduğu belli değil.
Aynen. Kendisi olmayabilir ve tüm ömrü boyunca kendinden olmayan bir varlığa bakarak enerjisini boşa sarf edebilir. Bu yüzden bu yüzden kültür kadını baskılamak üzerine kurulu. Bu yüzden ataerkil sistemler daha avantajlı durumda oluyor. Çünkü kendinden olduğuna emin oluyorsun. Kadını eve kısıtlarsan o cinsel kıskançlığınla çocuğun kendinden olduğuna büyük ihtimalle emin olabilirsin. Şimdi biyoloji kültürü etkiliyor.
Bu arada Miri burada bunun böyle olmasının sebebini açıklıyor. Normatif bir çıkarım yapmayınız buradan.
Ha, bunu bunun onaylanması değil ama bir şeyleri değiştireceksek mesela bir değişime yol açacaksak bu mekanizmayı bilmeliyiz. Aynı zamanda kültür biyolojiyi etkileyebiliyor. Örneğin tarım devriminden sonra insüline yönelik toleransımız, amilaz enzimini daha fazla üreten insanların hayatta kaldığını biliyoruz. Kültür biyolojiyi etkiliyor, kültür psikolojiyi etkiliyor, psikoloji biyolojiyi etkiliyor. Bu bir döngü içerisinde. İnsanın biyolojik yapısından, sosyolojik yapısından kaynaklanan mekanizmaya deterministik mekanizma diyorum. Bir de bu deterministik mekanizmayı yöneten rasyonel mekanizma var. Yani insan doğası derken aslında iki şeyi kastediyoruz. Biyoloji, kültür ve psikoloji ekseninde analiz etmeye çalıştığımız bir deterministik mekanizma, bir de tüm bunları aşan bir rasyonel mekanizma. Rasyonel tüm bunları yönetebildiği için insan doğası kategorisine girmeye daha uygunmuş gibi gözüküyor.
Anladım. Peki bu herkes için geçerli mi? Çünkü benim şöyle bir fikrim var bu konuda. Bu konuyla ilgilenen kişiler genelde aklını daha fazla kullanan kişiler. Çünkü bu bir felsefe uğraşı. Sıradan insanlar ya da sıradanlığın altında olan insanlar bu tarz akli meselelerle ilgilenmiyor. Bu yüzden şöyle bir hata varmış gibi geliyor bana. Bu meselelerle ilgilenen kişiler evet rasyonel ama bu onların doğası ve tümden bir insanlık doğasından bahsedilemezmiş gibi geliyor bana. Çünkü herkes bu dürtülerini, bu kültürel şeyleri aklıyla bu kadar yönetemeyebiliyor.
İnsanın doğası rasyonel demek, herkes rasyonel yaşar veya herkesin rasyonel yaşadığını veya rasyonel düşünerek karar aldığını düşünüyorum demek değil. Bu yüzden bu şekilde düşünen insanların hata yaptığını düşünmüyorum. Sokrates, Aristo, bu insanlar halktan kopuk insanlar değillerdi. Bu insanların çevresindeki insanların avamlığı bizimkinden daha avamdı büyük ihtimalle. Daha sıradan dediğin insanlara yakınlardı. Daha dürtüsellerdi büyük ihtimalle.
Bu açıdan o insanların, insan doğasını rasyonel olarak ifade eden insanların bunun farkına varmadıklarını düşünmüyorum ben. Daha ziyade rasyonel derken şu kastediliyor. İnsanın içerisinde bir onaylama ve reddetme mekanizması var. Benim içimde bir dürtü var ama ben o dürtüye evet veya hayır diyebilecek potansiyele sahibim. Herkes bu potansiyele sahip ama çoğu evrimsel otopilotta yaşıyor. Çoğu bunun üzerine düşünmüyor. Çoğu, çoğu yaptığı şeylerin farkında değil. Neden yaptığına dair bir sorgulamadan girmiyor. Ama yine de o potansiyel var. İnsanların çoğu gerçekten şey şeklinde yaşıyorlar. Koca bir öğünü mideye indireyim, hızlı bir şekilde üreyeyim, partner sayımı arttırayım.
Maslow'daki birinci kat.
Evet, birinci katmanda yaşıyorlar ve filozoflar bunun farkında, psikologlar bunun farkında, bununla ilgili bir dert yok. Ama hayatta öyle anlar geliyor ki bu evrimsel otopilottan çıkış yaşanıyor ve insan bir depresyona giriyor. Bir varoluşsal kriz yaşıyor. Diyor ki bir dakika, bunları yapıyorum ama ben, bu nereye varacak? Orta yaş krizi buna benzeyen bir kriz benim nezdimde. Ve bazı insanlar bunu farkındalık seviyelerini arttırarak, daha farkında bir şekilde yaşayarak çıkabiliyorlar. Dolayısıyla evet, insan biyolojik bir varlık ama bu biyolojik alışkanlıklarının ötesine de geçebilen bir varlık. Evet, insan öfkeye eğilimli mesela ama insanın doğası, doğasından gelen şeylere dur diyebilmeyi de içine alabilen bir doğa. Karmaşık biraz, farkındayım ama insanın doğası kendi kendini şekillendirebilecek özel bir tarafa sahip. Bu yüzden insan rasyonel bir varlık diyorlar aslında.
Rasyonalizasyonu buna dahil eder misin? Çünkü e, bahane üretme, yalan söyleyebilme becerisi e, irrasyonel şeyler gibi görünse de aslında rasyonelitenin bir parçası. Hatta rasyonalizasyon diyoruz.
Aslında rasyonelitenin bir parçası değil.
Değil mi?
Çünkü bilinçli bir şekilde gerçekleşmiyor bunlar ve rasyonel düşünmenin bir sonucu olarak çıkmıyor. Daha çok bilişsel ön yargılardan gücünü alıyor. Confirmation bias, motivated reasoning ve benzeri psikolojik mekanizmalarla açıklanan şeyler aslında. Rasyonalizasyon derken akla uygun olmayan bir şeyi akla uygun hale getirme sürecine atıfta bulunuluyor. Bu yüzden aslında rasyonel bir süreç değil o süreç. Daha ziyade bir şeye bedenin zaten karar veriyor. Karar verdikten sonra bunu makul hale getirmek için sebep arıyorsun. Aslında düşünme sistemin motive edilmiş oluyor. Bu yüzden salt sebeplere bakan ve o sebeplerle akıl yürüten bir varlığın çıkacağı sonuca çıkmak yerine zaten çıkılmış bir sonuca varmaya çalışıyorsun. Bu açıdan rasyonalizasyon, rasyonel düşünmenin bir parçası değil, tam aksine her ne kadar ismi bunu içinde barındırsa da tam karşısında duran bir süreç.
Makul. Bunun sistemini iki ayaklı şekilde anlattın. Bir tarafta kültür, psikoloji, biyoloji var. Diğer tarafta ya da bunun üzerinde rasyonel kısmı, rasyonel tarafımız var. Rasyonel tarafı biraz daha açar mısın? Tam olarak neyi kastediyorsun?
Şimdi çoğu zaman bu kültürden kaynaklanan içgüdülerimizi, psikolojiden veya biyolojiden kaynaklanan içgüdülerimizi, dürtülerimizi sanki bizim kaderimizmiş gibi algılama hatasına düşebiliyor insanlar. Özellikle psikoloji literatürüne giren veya bununla ilgili çalışmalar yürüten insanlar. Fakat buradaki temel hata şu: insan zihninde onaylama ve reddetme mekanizmasına da sahip. Bunu açarsam doğası gereği rasyonelleri daha iyi anlatabileceğim. Mesela Klasik örneklerden bir tanesi. Bazı örümcekler var. Çiftleştikten sonra eşini yiyor. Dişi çiftleştikten sonra eşini yiyor.
Karadul.
Karadul sanırım, aynen. Mesela diyelim ki onun doğasında eşini yemek var. Ama varsayalım ki bir örümcekler cehennemi yaşandı ve örümceklerin artık bilinci var ve bizler gibi konuşabiliyorlar. Yanımıza bir örümcek alıp merhaba örümcek bey, merhaba örümcek hanım deyip sohbet edebiliyoruz. Ve hala bu işi yapmaya devam ediyor. Ve buna dair de sebebi şu. Ya benim doğamda bu var. Benim, benim doğamda eşimi yemek var. Benim içgüdülerim bunu söylüyor. Evet, senin içgüdülerin, biyolojik içgüdün çiftleştikten sonra eşini yemeni söylüyor ama artık senin aklında var. Artık hayır, böyle bir biyolojik içgüdüm var ama ben bunu uygulamayacağım, ben buna hayır diyorum diyebilecek bir mekanizman da mevcut. Akıl bu açıdan daha yönetici ve daha yukarıda bir şey. Her şey aklın nesnesi olarak kullanılabiliyor. Her şeyi aklın bir malzemesi olarak kullanabiliyorsun. Akıl senin biyolojik içgüdünden gelen her şeyi alıp değerlendirip bir dakika ben buna uymalı mıyım, uymamalı mıyım diyebilme gücüne sahip. Bu yüzden evet, mesela benim benim gerçekten içgüdülerimde çıkarcı olmak olabilir, bencil olmak olabilir egoistlerin, psikolojik egoistlerin iddia ettiği gibi. Ama ben bunu da yönetebilecek bir kapasiteye sahibim ya. Evet, benim içimden şu an mesela bir psikopat olayım, bir seri katil olayım. Zevk alacağım için insanları öldürmek geliyor. Ama hayır, bunu durdurabilirim. Buna hayır diyebilirim. Bunu onaylamıyorum. Evet, içimden bu geliyor ama ben öz kontrol, öz disiplin, özgür irademi kullanacağım ve bunları durduracağım da diyebilecek güce sahip. Her şey aklın nesnesi olabildiği için insanın doğası akıl demeye çalışıyorum.
İlginç bir şey söyledin aslında. Yani bu verdiğin örneklerde hep bir ahlaki yükümlülükten bahsediyorsun. Doğada giden ahlaki olarak yanlış olabilecek şeylere edeceğimiz müdahalelerden bahsediyorsun gibi geldi. Bunun dışında başka bir örnek geliyor mu aklına? Yani sadece ahlaki olmadığı için durduracağın. Anlatabildim mi?
Şey gibi mi? Mesela benim içimden şefkat ve merhamet de geliyor ve bu yüzden örneğin yardıma muhtaç bir insan gördüğüm zaman yardım etmek istiyorum. Ve benim dürtüm, benim rasyonel dürtüm bunu da durdurabilir.
Anladım.
Sonuçta ahlaken doğru bir şeymiş gibi gözüküyor ilk etapta ve rasyonel süreç buna da dur diyebilecek kapasiteye sahip. Bu güzel bir örnek olur mu senin için?
Evet, çünkü pozitif bir içgüdüyü aslında durduruyorsun burada rasyoneliteyle.
Hı hı, hı hı, hı. Ha, bu, bu açıdan rasyonel içgüdü biraz daha nötral bir tarafta. İnsanın doğasında bu tür ahlaki bir içgüdü de mevcut mu gibi bir soruya mı çıkıyor senin sorun?
Evet, oraya geçelim istersen. Yani bu verdiğin örnekler onu kapsamak zorunda değilmiş ama şunu da sorayım. Bu rasyonelite bize bir ahlaki yükümlülük getiriyor mu? İnsan doğasında ahlaki olarak yükümlü olmak da mı var o zaman?
Hmm, ben ben rasyonelitenin bir takım sorumluluklar getirdiğini düşünüyorum. Ama bu şekilde temellendirmek zorunda değiliz ve benim düşünme şeklim biraz daha komplike olduğu için onu bir kenara bırakacağım ve insanın doğasının sadece rasyonel değil, aynı zamanda toplumsal olduğunu da açabiliriz. Yani insan doğası nasıl bir şey? Biyolojik, kültürel, psikolojik bir üçgen var. Tüm onları yöneten rasyonel bir mekanizma var dedik ya. Aslında rasyonel yeterli olmayabilir. Rasyonel ve toplumsal bir mekanizma. Veya rasyonel akıl ya. Neyin aklı, Toplumsal bir varlığın aklı. Aslında orada toplumsallığı dışlayan bir şey mevcut değil. Çünkü günün sonunda Diyojen gibi de olabilirsin. Diyojen mesela salt akıl diyor ki hayattaki en önemli şey akıl. A- akıl ne söylerse onu yapacaksın. Yapay olan her şeyi reddetmelisin. Doğaya uygun yaşamalısın ve insan ürünü olan her şeyi, yapay olan her şeyi bir kenara bırakmalısın. Akıl sana ne derse onu gerçekleştirmelisin. Doğaya uygun yaşam mentalitesiyle, yani akla uygun yaşam mentalitesiyle fıçıda yaşıyor, sokakta mastürbasyon yapıyor, dışkılıyor insanların ortasında. Böyle bir yaşam diyor ki akla en uygun yaşam böyle bir yaşam. Kiniklerin mottosu akla uygun bir yaşam ve akla uygun bir yaşam onları toplumdan soyutlanmış bir hale getiriyor. Çünkü onlara göre toplum yapay. Toplum da insan ürünü.
Hı hı.
Toplum da akılla bağdaşabilecek bir şey değil. Salt akılla hareket etmeye çalıştığında Diyojen de olabilirsin. Ama oh,
Toplumsallık eksik kalıyor dediğin gibi.
bir yerde eksik ve bunun farkına varan veya bunun bundan rahatsız olan, insan doğasının toplumu dışlamayan bir yapı olduğunu iddia eden Stoacılar var. Stoacılar insan doğasının akıl, aklın yanında bir de toplumsal olduğunu iddia ediyorlar. Yani evet bir akıl tarafından yönetileceğim ama bu neyin aklı? Yalnız bir varlığın aklı değil, toplumsal bir varlığın aklı. Bu yüzden toplumla çok fazla çatışmadan ama toplum kurallarını sürekli olarak değerlendirerek onları onaylamadığımız halde revize edip belki reform, bir, bir farklı, farklılık gerçekleştirip akla uygun hale getirerek bir hareket planı inşa etmeliyiz. Bu açıdan toplumsallık insan doğasının bir parçası gibi geliyor bana.
Sokrates'in at sinekliği yapması gibi.
Kesinlikle. Sokrates'i baldıran zehri içerken gösteren tablolar var. İsa'dan şey alıyorlar, gücünü alıyor. İsa'ya çok benziyor. Bu şuralara bir yerlere koyarsın iki tabloyu. İsa'ya ölümsüzlük veren şarap Sokrates'e ölüm getiriyor ama bu bir perspektif. Diğer perspektiften de o baldıran zehrini içtiği için Sokrates ölümsüz oldu ve şu an konuşabiliyoruz. Bu açıdan ilkeleri için yaşıyor olması, akla ve toplumsallığa önem verdiği için yaşaması zaten Sokrates'i Sokrates yapan şey. Bu da böyle küçük bir parantez.
İnsan doğasını bir şey olarak tanımladıktan sonra insanın bunun tersini yapamaması gerekmiyor mu?
Hmm.
Çünkü doğamız bu değil noktasına geliyoruz. Mesela insanın doğasında uçmak yok ya, kanatlanıp uçmak. Doğal olarak da uçamıyorum.
Nasıl bir doğa ki bu? O doğanın dışına çıkabiliyorum.
Evet, yani aslında yaptığımız her şey doğamızın bir parçasıymış gibi geliyor. Bu yanılsama mı?
Bu çok güzel bir soru. Şimdi ahlak kavramından bahsettin ya az önce. Ahlak aslında halaktan geliyor. Halak yarat, yaratma, yaratılış. Ahlak yaratılışa uygun davranma kapasitesi. Doğasına uygun davranma. Ve insan dışındaki hiçbir hayvan için, hiçbir varlık için ahlaksızlık sıfatını kullanamıyoruz. Çünkü hiç kimse doğasına aykırı davranamıyor. Herkes doğasında ne varsa onu gerçekleştirebiliyor. Aslanın mesela ceylanı yediği anda aslanı yargılayamayışımızın sebebi onun doğasında bu oluşu ve buna bir noktada mahkum oluşu. Aslında doğasına uygun davranan bir varlık ahlaken meşru yaklaşıyordur. Sadece tüm canlılık aleminde Doğasına uygun yaklaşamama gücüne sahip tek varlık insan. O da akıl sebebiyle. Bir şeyleri kabul edip reddetme mekanizmasına bağlı olarak doğasından uzaklaşabiliyor. Ve uzaklaştığı ölçüde de depresif oluyor. Uzaklaştığı ölçüde mutsuzlaşmaya başlıyor. Huzuru kaçmaya başlıyor. İnsanın doğasından ayrılabilme gücü var ve bunun bir cezası da var. Hatta bazı insanlar şeye karşı çıkıyorlar. İnsanın doğasının toplumsal olmayışına karşı çıkıyorlar. Belki birazdan bunu biraz daha açmaya çalışırız. Ama mesela benim insanın doğasında toplumsallığın olduğuna yönelik emarelerden biri olarak gördüğüm şey şu. İnsan toplumsallıktan uzaklaştığında biyolojisi onu cezalandırmaya başlıyor. Örneğin yalnızlaşan bir insanı düşün. Salt yalnız bir insanı. Depresifleşmeye başlıyor, mutsuzlaşmaya başlıyor, huzursuzlaşmaya başlıyor. Sosyallik bir noktada insan doğasının bir parçası. Bunun evrimsel sebepleri de var. Bundan binlerce yıl önceki ataların tek başına hayatta kalamazdı. Bir kültürle, diğer insanlarla işbirliği içerisinde yaşadığında ancak hayatta kalabilme gücü artacaktı. Bu yüzden yalnızlığın cezalandırıldığı varlıkların torunlarıyız biz. Yalnız kaldığı zaman, çünkü yalnız kalan varlık ölmek zorunda. Hayatta kalamazsın tek başına. Ve bu milyonlarca yıldır bu şekilde. Bunu cezalandıran bir biyolojik mekanizmamız var ve bu doğadan uzaklaştığımızda, toplumsallıktan uzaklaştığımızda bedenimiz sinyaller vermeye başlıyor. Bir dakika burada yanlış yapıyorsun. Bir dakika burada bir eksiklik var. Dikkat etmen gereken şeyler var. İnsanın doğasından uzaklaşabiliyor olması bir noktada bu akli değerlendirme, akli kapasiteyle ilişkili bu sebeple.
Şu takılıyor kafama. İnsan doğasından çok insanın yapması gereken şeyi anlatıyor gibisin. Çünkü insanın doğası dediğimiz zaman fabrika çıkışı hali geliyor benim aklıma. Herhangi bir eğitimi olmadan bulunduğu hali. Şunu diyorum. Şu an bazı kabileler insan kurban ediyor ya. Çok alakasız şeyler yapabiliyor ya insanlar.
Akıl kapasitesi farklı kültürlerde, farklı bağlamlarda kendini farklı şekilde gösteriyor ya. Aslında o insan kurban etme örneğinde o insanların yaptığı şeyin ahlaken meşru olmadığı, bu yüzden insan doğasına uygun olmadığı şeklinde bir yaklaşım sergilemiyorum tam olarak. Daha çok bunu bir coğrafya gibi düşünebilirsin. İnsan doğasına daha uygun olan kültürler var, çok uygun olmayan kültürler var. Coğrafya gibi düşünebilirsin derken dağların zirveleri, vadiler var. Bazı dağların zirveleri daha yukarıda, bazıları daha aşağıda, bazı vadiler daha dipte. Farklı kültürlerin insan doğasına uyumu da biraz böyle. Bu yüzden tek bir algoritmaya sıkıştırılabilir bir şey yok. Onların insan kurban etmesinin arkasında insanın biyolojik doğasıyla uyumlu olan, o bahsettiğim üçgen vardı ya, orayla uyumlu olan bazı kısımları var. Mesela bir ritüele sahipler bu sayede. Bir insan kurban ettikleri için o ritüelde, o ayinlerde insanlar birbirlerine daha sıkı bağlanıyorlar. Tanrılara kurban ettikleri için bir şeyleri geleceklerinin daha iyi olacaklarına yönelik bir inanca sahipler. Bu inanç yanlış olsa bile, çünkü muhtemelen kendisine kurban verdiğin için seni ödüllendiren bir tanrı yok. Sadece bu inanca sahip oldukları için daha umutla bakıyorlar geleceğe. Bu onları daha birlikte kılıyor. Aynı mekanizmayı geliyorsun Orta Doğu'ya namaz kılmakla yapıyorlar. Gidiyorsun İnka, Aztek, orada farklı bir şekilde yapıyorlar.
Herkesin, her birinin doğasına uygun olan şey bir arada yaşamak. Bu bir arada yaşamalığın tezahürleri farklı.
Hı?
Ve bazıları, bazı tezahürler öyle tezahürler ki şans eseri hayatta kalmışlar, şans eseri açığa çıkmışlar ve bunun dezavantajları olsa bile hala devam edebiliyorlar. Bizim yapmamız gereken şey şu. Birincisi, benim bu ritüelleri yaparken gerçekleştirdiğim şey, benim bu gerçekleştirdiğim şeyler doğru önermelere mi dayanıyor? Şey örneğindeki gibi kurban vermem gerçekten tanrıları memnun edecek mi? Etmeyecekse değiştiriyorlar zaten geleneklerini. Nitekim tarihte de görülen şey bu. Değilmiş. Değilmiş yani insan kurban edince bir şeylerin ya yanlış ilişkilendirmişsin bir şeyleri. Hop kültürü değiştirmeye başladın. Birincisi bu şeyler hakikat mi? Bu açıdan rasyonel mi? İkincisi doğru akıl yürütme süreçlerinden mi çıkıyor? Bu açıdan rasyonel mi? Bu ikisinin sağlanmayışı onu insan doğasından kopuk hale getiriyor. Bu açıdan farklı ritüellere, farklı kültürlere, farklı bağlamlara sahip olmamız zaten beklendik. Çünkü rasyonelite dediğin şey içinde bulunduğun durumları değerlendirebilme kapasitesi. Bunu her kültüre uyarlayabiliyorsun. Uyum sağlayabilme becerisi en yüksek olan kapasite rasyonelite. Bu açıdan hala doğamızın rasyonel olduğunu iddia etmek makul geliyor bana.
Şurada bir itirazım olacak. Şu anda kurban eden kabileler de yaşıyor. Biz de yaşıyoruz. Biz belki kurban ederek hayatta kalamazdık. Bizim bir şeyler inşa etmemiz gerekti. Bazı kabileler, bazı topluluklar bunu yapmadan da devam edebildi ve önemli olan şu an var olmaları değil mi? Ben de yaşıyorum, o da yaşıyor. Demek ikisi de bizim doğamız gibi geliyor bu açıdan. Senin yaklaşımında biraz Batı mı merkezli mi diyeyim, Avrupa merkezli mi? Hani o antik Yunan ekolünden gelen bir ön kabul varmış gibi.
Ya şöyle, daha uzak doğuda mesela daha mistik, daha ezoterik bir yaklaşım sergileniyor. Ama bunun gerçekten batı merkezli olup olmadığı tartışmalı öncelikle. Çünkü Budistlerin o Nirvana'ya ulaşmak derken kastettiği şeyle Batılıların aydınlanma derken kastettiği şey veya Stoacıların sofos olma, Prokopton o yolculuğun kendisi, Sufilerin vahdet-i vücut derken kastettiği şey birbirine çok benzeyen şeyler. Bu açıdan, bu açıdan rasyonelite derken kastedilen şey tek tipleşen bir süreç olmak zorunda değil. Senin bahsettiğin bu rasyonelliğin bir başarıya götürmeyle tanımladın sen, evrimsel başarıya ulaşmayla ve bu aslında az önce bahsettiğim o deterministik üçgene çok bağlı bir yaklaşım. Biyoloji, kültür ve psikoloji üçlüsü ne için var? İnsanın hayatta kalıp üreme şansını arttırması için var. Ama, ama bu da rasyonel olmayabilir ya. Rasyonelite bunun da üzerinde bir şey ya. Evet, o insanlar bu şekilde hayatta kalma ve üreme şansını arttırabilirler. Ama hayatta mesela en değerli şeyin gerçekten bu olup olmadığı rasyonel mi? Bu da tartışılabilir. Hala rasyonelite, akıl dediğim mevzu bu başarı tanımının doğru olup olmadığı konusunda bir, bir değerlendirme ölçütü sağlıyor bize. Bu açıdan senin bahsettiğin mevzu evrimsel başarın için rasyonelite tanımı ama rasyonelite evrimsel başarıyla sınırlandırılmak zorunda değil. Çünkü bak şu da olabilir.
Bazı insanlar doğru akıl yürütme süreçlerini en temel yanlış varsayımlar için kullanabilirler. Mesela Hitler. Hitler için işte o gücü elde etmek için rasyonel kararlar alıyor değil mi? Hitler bakıldığında rasyonel bir insan, çünkü insanın psikolojisine yönelik şeyleri doğru kavramış ve buna uygun doğru stratejiler geliştirmiş gibi gözüküyor. Ama bu kararların rasyonelitesini incelemek için. Bir de amaçların rasyonelitesini incelemek var. Kararların rasyonelitesinde bir amaca ulaşmak için doğru yöntemleri uyguluyor muyum? Bunu incelersin. Amaçların rasyonelitesinde bu amacın kendisi benim bilişsel çarpıtmalarımdan mı geliyor? Benim o evrimsel kısa yollarımdan mı geliyor? Ben buna ulaşırken, bu amaca sahip olurken bir safsataya başvurdum mu? Duygusal mı karar aldım? Bunlar amacın rasyonelitesini belirliyor. Evet, irrasyonel bir amaç için rasyonel bir strateji geliştirebilirsin. Ama amacın kendisi hala irrasyonel. Evrimsel stratejinin kendisinde uygulanan stratejiler farklı kabilelerde, farklı kültürlerde rasyonel stratejiler. Ama amacın kendisi, topluluğun hayatta kalması amacının kendisi rasyonel mi? Bu tartışmalı zaten.
Bu biraz daha makul geldi. Evet. Son bir soru sorayım. Bu rasyoneliteyle ben felsefe yapıyorum. Ve dedim ki insan hayatı getirmek ahlak dışıdır.
Hah, çok güzel. Evet, güzel.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Mümkün olabilir ve ben bu örneği verecektim aslında. İnsanın biyolojik, kültürel ve psikolojik bir üçgeni var. Bu üçgende hareket ediyor ama bunun dışına da çıkabiliyor. Antinatalizm, üreme karşıtlığı desek daha güzel. Mesela biyolojim üremem gerektiğini söylüyor değil mi? Kültürüm üremem üzerine kurulu. Aile kur, çocuk yap, bir şeyler. Psikolojim tüm psikolojik mekanizmalarım ürememi söylüyor. Ama insan tüm bu biyolojik, psikolojik ve kültürel şeylerin ötesine çıkıp şey diyebiliyor. Hayır, üremeyeceğim. Evet, biyolojik bir dürtüm var ama üremeyeceğim. Evet, kültürüm bunu söylüyor ama üremeyeceğim. Evet, psiko ama üremeyeceğim. Şimdi burada rasyonelite nasıl tüm bunların dışına çıkabiliyor için mükemmel bir örnek bence. Bu birincisi. İkincisi doğru da olabilir. Doğru olabilir. Yani rasyonelite gerçekten bunu söyleyebilir. Mesela, mesela rasyonel bir insan getirmenin gerçekten yoğun acılara sebep olacağından neredeyse eminsen bunu gerçekleştirebilirsin. Diyelim ki senin çocuğun olacaksa kesinlikle üç ay sonra ölecek ve deli gibi acı çekecek.
üç ay acı çekecek.
Böyle bir durumda rasyonel doğan tüm o mekanizmalara rağmen der ki dur, dur, üreme.
Ama tekil örnek üzerinden anlatmamıştım. Yani acı çekme değil de bir antinatalist şunu ister ya, beş yüz yıl sonra hiçbir insan olmasın.
<laughs> Genel. Ha evet, bu bence bir sorun. Ama bence bunu antinatalizm yayını, doğum üreme karşıtlığı yayını yapalım ve orada konuşalım.
Tamam. Ben senden şey alayım. İnsan doğasına aykırıdır yanıtını alayım. Kapatalım.
Hmm, İnsan doğasına aykırı olmak zorunda değildir ama antinatalizm büyük oranda bence çöptür.
<laughs> Hayda.
<laughs> Bu senin hoşuna gidecek bir cevap.
Güzel. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya şöyle, şu parantezi açmak istiyorum ben. İnsanın toplumsal bir varlık olduğu, doğasında toplumsallığın da var olduğu derin bir tartışma konusu. Bunun hakkında farklı argümanlar, karşı argümanlar var. Ve bu yayında açmak istiyordum ama kendimi çok fazla açacak fırsat bulamadım. Konular farklı yerlere gitti. Ama oikiosis argümanı, vicdan temelli bir temellendirme gibi farklı temellendirme çeşitleri var.
İnsanın toplumsallığı konusuna farklı bir videoda tekrar girelim istiyorum ben. Ee, yalnızca bunun ayrı bir tartışma alanı olabileceğini göz ardı etmeyelim.
Teşekkür ederim hocam.
Abone olmalılar sanıyorum. Videoyu paylaşmalılar. Eğer videoyu sevdilerse sevdikleriyle, sevmedilerse sevmedikleriyle paylaşmaları gerekiyor. Aynı zamanda kanala abone olmaları lazım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sufi örneği verilecek. Verilecek ya.